Arkadaşlar günaydın, hayırlı sabahlar. Sabah suyuna geldim şimdi. Normalde burunda liman içerisinde olta atmayı yasaklamışlar ama şansımızı deneyeceğiz. Şimdilik gelen giden yok. Hadi bakalım inşallah. Gerçi biraz da geç kaldım ama hayırlısı bakalım. İnşallah biraz aksiyon yaşarız. Haydi bakalım, rast gelsin. Yürü oğlum. Arkadaşlar günaydın. Güzel bir parça yapıştırdım. Hop. Of. Kaçtı. Tüh. Gitti. Evet. Ahmet abi yapıştırdı. Kepçeyi getireyim mi? Kalkmaz haber. Kaldırdın. Oy Allah'ına kurban. Hop. Seni yakın markajı alıyorum. O benim asiste benziyor.
Senin asist, senin takım, senin neyin abi?
Ha.
Senin sahte.
Maşallah. Eline sağlık abi.
Rast gelsin. Rast gelsin.
Haydi bakalım. Devam. Hı. Ne yakaladın Ahmet abi?
Çok güzel balık yakaladım. Şu an Gökhan abinin elinde.
Bit balığı. Tut lan.
Kılsız yere koysana abi.
Heh.
Balık diyor ki salın beni gideyim. Uğraşmayın benimle.
Jiki atladı.
Hmm.
Namussuz.
O kadar mı açsın mübarek?
Ama abi şunun şeyine bakar mısın?
Bak. Oo. Şey gibi. Kedi dili gibi.
Bu şeye yapışıyor işte Kadir abi.
Şu yapışan mı?
Köpek balıklarının kıçına yapışıyor bu.
He.
O pisledim onlarla besleniyor.
Şu altında yapışkan olan değil değil mi bu?
Yok, üstünde, tepesinde.
He, böyle bir yere yapıştırınca yapışıyor.
Aynen aynen bu işte. Salalım gitsin.
Tabii canım.
Çirkin şey. Haydi bakalım, devam.
Geldi mi yine?
Kaçtı.
Şimdi su geri kopardı balığı. Tartmayacağım.
Sürü var demek ki namussuzlar.
Efendim?
Sürü var demek ki.
Çok oluyor burada balığın ya.
Uğraşma uğraşma. Jike dön. Gemide ne güzel arada bir zor ediyor.
Ona muhammed dedikçe herhalde şey yapıyor. Sıkıştıkça kaçırıyor.
Su çok güzel oldu ama.
Bu bana atla diyor ya. Gir bana diyor.
<laughs> Haydi bakayım. Bakayım kayıt daha çıkmış vallahi bak ha.
Ha.
Ahmet Başkan yapıştırdı.
Aynen. Sanki hiç gibi ama.
Ben şu oltayı bırakayım. Abi kepçe
Az.
kesti deme. Vallahi kaya sürttü herhalde. Tüh.
Vay arkadaş. Gitti.
<coughs>
Kesti gitti. Denize bir zehir daha bırak.
Sağlık olsun.
Hop. Aldım vallahi. Küçük bir şey. Yok. Güzel bir şey. Gel bakayım gel. Hop. Yine akya mı acaba? Akya palazı mı? Dibe çok basıyor. Ya senin canını yerim. Senin asılman bile belli ya. Gel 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 gel. Gel güzelim gel. Anam anam anam. Dur dur dur. Geri vereceğim. Geri göndereceğim gel. Harikasın ya. Müthiş bir hayvan ya. Yemin ediyorum. Oh. Babanı çağır tamam mı? Hadi gel. Babanı getir. Haydi bakalım devam. Güzel geçiyor.
Oo, gitti kayanın arasına. Kopartma.
Vallahi bu
Abi kuzu mu yoksa?
olabilir. Of.
Yapma be. Kestirdi değil mi?
Gitti. Gitti gitti. Yok.
Yok gibi yok.
Hassiktir. Balon olmasın ha.
Olabilir mi?
İğneyi kırmış vallahi.
Oo. Balon değildir ya.
Hayabusa'nın iğnesini kesmiş bak, kopmuş. Akıl işi değil. Hop. Allah'ım ya Rabbim, daha aksiyonu vermedim. Oy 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 oy.
Sen oy bu ne lan? Girme kaya, kayaya girme. Oy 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 Allah'ım. Arkadaşlar. Canını yerim senin. Oy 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 şunun güzelliğine bak. Oh. Kuzu. Haydi git bakayım. Güle güle. Havada mı kaptın? Ne yaptın? Ya Allah dedik. Haydi bakalım. Takım bilgisi de vereyim arkadaşlar. 3000'lik Alaris 0.10 J-Braid ip Sinetik Crafty serisi Bass Game diye geçiyor. 2 metre 07 santim. Tek parça bir kamış. Biraz sıkıntılı bir kamış. Yani muhafaza yönünden ama vazgeçemiyorum. Gerçekten çok güzel bir kamış. 0.24 liderim var. 10 gram da jig atıyorum. Haydi bakalım devam. Aldım. Aha kaçtı. Kaçtı. Atın atın. Aha geldi geldi geldi. Lan baraküda geliyor arkasından ha. Baraküda geliyor arkasından. Körü bulduk vallahi. Körü bulduk diyorum. Bir tane varmış.
Acaba ne bu?
Çıplaktır muhtemelen ya. Ama dipte vurdu. Belki palaz da olabilir. Akya. Aha aldım. Aldım. Ama bu dibe basıyor sanki. Üstüme geliyor. Evet, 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 evet. Akya, akya, akya.
Atın ha.
İp şeye girdi. Allah kahretmesin.
Bıraktı mı?
Yok yok, üzerinde de kayanın arasına girdi.
Hadi be.
Vallahi kayanın, Allah kahretmesin. Çık oradan lan. Lan çık oradan lan. Puh! Gidecek gene ya. Kayanın arasına girdi ya.
Ulan be. Ulan ya. Biraz gelecek var ya. Bak.
Gerçi kaçtı kaçtı. Kestirdi. Akya. Akya akya kestirdi. Ayıkamadım. Baksana. Tüh. Sağlık olsun. Balık tutun, ben kameramanlığınızı yaparım. Kadir Başkan yapıştırdı oradan. Vallahi iyi, iyi de bir şey ha o.
Ben değil ama.
Dur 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 dur. O iyi bir şeye benziyor.
Yok. Bak güzel. Kalam öyle kapatmaz ya.
Geliyor mu?
Kayaya geldi mi kalam alıyorsa kısadır abi o. Güzel bir şeye benziyor. Göremedim ama güzel bir şeye benziyor. Kepçe götürelim mi?
Al içeri, al al. <laughs> Helal. Kardeş ne yaptınız? Balığı o tarafa topladınız ya.
Buradan geliyor zaten buraya.
Palamut. Oo, tral. Tral. Cızbız baba. Bunu yerim, yerim onu, yerim onu. Tralı yerim. Su üstünde ama ha. Dipte değil.
Lider yaralanmış ya.
Kes yeniden bağla. Kes yeniden bağla. Hop, burada almadı. Hadi devam. Aldım. Aldım be. Gel. Gel güzelim, gel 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 gel. Sürünün içinde kaldım arkadaşlar. İnanılmaz bir sürünün içinde kaldım. Ah ya, muhtemelen gene dipte. Dipten geliyor. Canını yediğim, gel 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 gel. Gel bebeğim gel. Gel gel gel. Palaz. Babanı çağır. Yürü. Yürü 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 yürü. Yürü. Haydi bakalım. Tam şuradan almıştım. Oy. Hadi bakalım, hadi hadi. Ya Allah dedik. Kolum ağrımaya başladı ama. Hadi devam. Hop, yapıştı lan. Evet. Aldım arkadaşlar.
Az önce bir tane kaçırdım. Gel oğlum gel. Gerçekten güzel basıyor. Çok güzel bir hayvan. Gel oğlum. Gel. Gerçekten iri bir hayvan. Gitme şeye gitme. O ne? O güzel iri bir liça. Gel oğlum gel. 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 Oo. Müthiş bir liça. Arkadaşlar. Harika bir liça. Oy. Biraz zor çevirdim. Az önce güzel bir tane vurdu. Zaten videoda da var. Oy oy oy. Gördüğünüz gibi çok güzel. Oldukça güzel bir hayvan. Bundan bir tane alıkoyacağım ya. Bunu alıkoyayım. Yine de hop, sağlam oturmuş. Yemimiz AliExpress Major Craft limitasyon arkadaşlar. Çok güzel. Harika bir hayvan. Bundan bir tane alıkoyayım ya. Dün çünkü hepsini iade ettim. Haydi bakalım devam. Rast gelsin.